Masal gibi hikayelerin devamı, Kırmızı Defter, Beyaz Sayfalar, Siyah Satırlar Eşek Yılına Girdik, Cesur Demirali Gürsu. Masal gibi hikayelerin devamı. Türk olmanın ne demek olduğunu bilmeyen embesil yönetimi ve de hayvan piç çocukları. Bölüm sekiz. Kısım A. Kırmızı Defter, Beyaz Sayfalar, Siyah Satırlar. O çağda o eşek yılına girdik. Önceki bölüm yazılı metinde tıklayın. iki Ocak iki bin yirmi beş. Sevgili çocuklarım. Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde kalbur saman içinde. Samanın içine birine düşmüş, herkes o ineği hikayenin geçtiği çağlarda aramaya başlamış. Bu olgu rivayete göre şöyle olmuş. Yılbaşından bir gün önce köy yerinde bir nine çuval dikerken oynayan çocuklar, bu nineyi rahatsız etmişler, nine elindeki çuvaldızı torunlarına kızarak torunlarına o çuvaldızı batırmaya başlamış. Çocuklar feryat figan bağırarak kaçmaya başlamışlar. Bunu duyan tarladan dönen dedeleri hemen çocukların yanına gitmiş. Çocukları kan revan içinde gören dede, ne oldu, diye sormuş. Çocuklar olayları dillerinin döndüğü kadar ağlayarak anlatmışlar. Dede önce onları dinlemiş, daha sonra çocuklara hak vermiş. Ve onları sakinleştirmiş. Daha sonra torunlarını bu acısının öcünü almak için bir plan kurmuş. Nineni dikiş kutusundan bir ineği dede almış. Bak sana ne yapacağım, diyerek planını uygulamaya sokmuş. O çağlarda yine tesadüf eseri köy halkı yoksul iken yine de mutlu olmanın yollarını arıyorlarmış. Yılın son günleri de bile çıkarları için devleti yöneten embesil halkını hiç düşünmüyormuş. Umutları kırılan halk ve köy halkı çocuklarına bu umutsuzluğu göstermemek için kendi aralarında yılbaşı kutlamaları yapıyormuş. O paralel dünyadaki o ülkede bulunan köyde kararınca kaderince kendilerini yaptığı hediyeleri konu komşuya ve çocuklarına veriyorlarmış. O çağda gülmeyi unutmayan yine bu köy halkıymış. Diğer köyler bu köye deli gözüyle bakıyorlarmış. Halbuki gülmek kadar güzel bir olgu olduğunu unutturan bu embesil yönetimiymiş. Yine de bu fakir ve gülen köyde, orada köy meydanında ortaklaşa bir sofra kurulmuş, orada köy halkı kendi aralarında yemek yiyorlarmış. İşte yılbaşı esnasında dede bu planını uygulamış.
Meydanda kurulan o sofraya oturmadan önce ninenin oturacağı yere ninenin dikiş kutusundan aldığı o iğnesini göstermeden koymuş. Nine geçip oturduğu anda bu iğnenin batacağını dede hesap etmiş. Ve nine tahmin ettiği gibi oraya oturmuş. Arka kaidesini sağdan sola dönerken oturmuş, biraz şişman olduğu için, o iğne biraz zor arka kaidesine batmış ve bağırarak dedeye dönerek arka kaidesinden çıkardığı iğneyi göstermiş. Ve de hırsla oradaki samanların arasına bu iğneyi atmış. Dede ise gülerek önce iğneyi kendine batır daha sonra çuvaldızı torunlarına demiş ve gülerek yemeğine devam etmiş. Bunu da gören torunları ninenin hırsla kalkarken düşen tabaklarını görerek gülmeye başlamışlar. Konu komşu hemen ninenin yanına gelmişler ve sorduklarında arka kaidesine bir iğnenin battığını ve o iğneyi samanlığa attığını öğrenince herkes samanlıkta iğneyi aramaya başlamış. Bu da şunu anlatıyormuş, ineği kendine çuvaldızı başkasına batır, diye anlatılan bir olgu olmuş. Bu daha değişik olgularda değişik biçimlerde anlatılan bir terim olarak o eski çağlardan bu yana geliyormuş. Yani acıyı hissetmenin ve acı vermenin yolu önce kendine acı vermeyi öğrenmen gerekir. Mesajını o geçmiş çağlarda veriyormuş. Masalımız köyde geçerken asıl eşek masalına bakalım. O çağlarda o paralel ülkede ithal eşekler rövanştaymış, o ülkeye önce sıpalar getirilmiş. Sıpa eşeğin ufak haline denirmiş. Bu sıpalar önce kurulan çiftliklerde yetiştiriliyormuş. Bunun yanında Arabistan çöllerinden yine anası belli babası belirsiz develer yönetime geçmesi için genetik yapıları değiştirilerek o ülkeye sokulmuşlar. Evet. Bunlar daha önceden belirlenmiş embesil develer olması ve zihinsel hastalığı olması ve bunu tetikleyecek aile yapıları kurulması bu senaryoda öngörülmüş. Bu senaryo öyle bir düzende yapılmış ki o develer bu senaryonun neresinde ne zaman olacaklarını bilmeden yetiştirilmiş. Daha önceden planlandığı gibi bu planları develeri yönlendirecek olan eşekler haricinde kimsenin hiçbir varlığın bilmemesi planları gerçekleşmesi açısından önemliymiş. Bu yönden çok dikkatli çalışmak gerekliymiş. Öte yandan büyük top denilen filler de bu ülkeye mekan kurmuşlar. Bu planların yapılması için ve de deve ve eşeklerin yemlenmesi ve siyaset ortamında bu develerin ve eşeklerin bulunması için maddi manevi destekleri iyi, kötü olarak dış ortamlardan aldıkları talimatlar ile bu filler destekliyorlarmış. Hatta bunları bazıları rövanşta olan veya ufak tefek siyasi partilerin başlarına gelip olguları kendi çıkarları doğrultusunda yönlendirmeye çalışıyorlarmış.
Bu ortamda filler bu satranç oyununda sahada halkı iyi veya kötü polis olarak kendilerini gösterirken sahada tepişiyorlarmış. İşte o çağlarda zavallı o paralel ülkede oluşan halk onları ayakları altında eziliyormuş. Özetle bu hikaye o çağlarda böyle başlamış. Bu bölümde size ufak bir o çağlarda o yıl başında özet yazdım. Bu çağda o paralel ülkede olacakları ve olası olacak olayları yine hikayeler biçiminde anlatacağım. Bu o çağlarda olumlu ve olacak olgular sizleri sıkabilir, hatta gerçekler hikaye biçiminde anlatılınca olumlu analitik düşünmeden görüş açınızda olumlu karşılanmayabilir. Olgulara ve olacak ve yapılacak resmi uzaktan bakıp daha sonra yakından bir daha bakıp, iki bakış açınızda değerlendirmenizi umut ediyorum. Bu çağda o paralel ülkede ne kadar korkan ve çekinen yazı yazmayan. Evet. Hikayelerden bile korkan dostlarımız, yukarıda da belirttiğim gibi analitik düşünce olgusunu kaybetmiş ve değişik olgularda boy gösteren dostlarımız olsa bile onlarda. Bakın o paralel ülkede anlattığım olgular ve olaylar korkunç gelse bile, iyi ben o çağlarda adam yemem, ben kalemim ile savaşırım demiştim. O çağlarda o ülkede söylenen bir söz o paralel ülkede söyleniyordu. Söz uçar yazı kalır deniyordu. Bir de o ülkenin kurucusu seçilmiş mükemmel kişinin bir sözü vardır, hiçbir mazeret başarının yerini tutamaz demiştir. Bu olasılık çerçevesinde bir kişinin bildiği sır, iki kişinin bildiği masalcı dededir denmesi o çağlarda o ülkede doğru bir terimdi. Ondan bu gerçek masal gibi hikayeler oluştu çocuklarım. Bu hikayeler aslında hayvan piç çocuklarına yazılmıştır. Sizler de beğenirseniz tabi olarak paylaşabilirsiniz. Benim için hiçbir sakıncası olmaz. Yalnız korkmayın, paylaştığınız yazılarda o paralel ülkede ceza gelebilir. Çünkü o hikayelerden bile korkan embesil yönetici o paralel ülkede ülkeyi o çağlarda yönetiyordu. Yine de sizler korkmayın, ben bu paralel dünyada ve o çok sevdiğim uğruna ölmeyi göze aldığım, bu paralel ülkede olduğum sürece bu gerçek masalları anlatacağım. Onlar embesiller korksunlar, bana yeter. Çıkarım yok, alacağım yok, yalnız bu paralel ülkeye ve ülkeyi koruma pahasına bu dünyadan giden tüm silah arkadaşlarıma borçluyum o kadar. İşte anlayacağınız bir biçimde bu borcumu böyle ödüyorum, yine söyleyeyim, anlayacağınız o çağlarda o paralel ülke yönetiminde delirmeden önce bunları anlatıyorum. O paralel dünyada yaşayan ve ülkesini seven, ülkesinde yaşayan ve yaşatacak tüm varlıklar o çağlarda yılın ilk haberinde selam olsun. Kalın sağlıcakla. Bugünlük bu kadar çocuklarım.
Biri ne demişti? Yollar yürümekte aşınmaz. Üç elma varmış, biri düşmüş kafanıza. Onlar ermiş muratlarına, bizler de lafı eğip bükmeden çıkalım yollara. Kısadan hisse çıkarmak size kaldı çocuklarım. Saygılar. Masalcı Dede. Bugünkü hikayemiz bu kadar. Umarım sıkılmamış ve benim gibi bu trajikomik hikayeyi okumuş veya dinlemişsinizdir. Hikayelere devam edilecek. Gelecek hikayede biraz gülümseyerek, paralel dünyada oluşan olgular ile ağlamak yerine güleceğiz, bakalım neler olacak. Evet. Herkes ağlayabilir fakat deliler hep güler. İşte gelecek yazıda biraz trajikomik olaylar ile birlikte Masalcı Dede'nin paralel dünyadaki hikayelerine ve anlatımına devam edilecek. Düşünen bir Türk vatandaşı. Cesur Demirali Gürsu. Yayınlama zamanı iki Ocak iki bin yirmi beş. on altı on yedi yirmi dört.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni, ilelebet, muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi, seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün, istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için, içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait, çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın, bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde, iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, farklı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte, bu ahval ve şerait içinde dahi, vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi. Mustafa Kemal Atatürk.
And içeriz ki! Layık, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına! Layık, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına! Ülkenin bölünmez bütünlüğüne! Ülkenin bölünmez bütünlüğüne! Yüce Türk Ulusu'nun namus ve şerefine! Yüce Türk Ulusu'nun namus ve şerefine! Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller! Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller! Karşısında bizi bulacak! Karşısında bizi bulacak! Ve kılıçlarımız daima keskin! Ve kılıçlarımız daima keskin! Ve hazır olacaktır! Ve hazır olacaktır! Bizler! Bizler! Türk istikbalinin evlatlarıyız! Türk istikbalinin evlatlarıyız! Şerefimizle doğduk! Şerefimizle doğduk! Şerefimizle yaşayacağız! Şerefimizle yaşayacağız! Ve şerefimizle öleceğiz! Ve şerefimizle öleceğiz! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor.
Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.